Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağım. Birisi yorumlarda lütfen PKXD oynar mısın demiş. Ben de onu kıramadım. O yüzden PKXD oynayacağım. Bayağıdır oyuna girmiyordum. Önce şuradan görev yapalım. Allah. 20 tane karpuz, 15 tane elma, 10 tane ananas. Allah. Bu videomdan sonra arkadaşımla video çekmeyi düşünüyorum. İnternetten buluşamadığımız için. Ama eğer tabletin şarjı dolursa birlikte oynayacağız. Onun da videosunu çekeceğim. Yakında Subway Surf oynayacağım. Şimdi 12 tane elmamız var. Şuradan biraz elma alalım. Tamam. 15 karpuz. Bu arada arkadaşlar 43 abone olmuşuz. Bazı videolarımın sonunda ve yorumda belirtmiştim. 100 abone olunca canlı yayın açacağım. Bir arkadaşım yorumda akşam rutini yatarkenki rutinini çeker misin demiş. Onu 100 abone olduğumdan sonra çekeceğim. İstek videolarınızı yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bu videolardan sonra resim çizme videosu falan çekeceğim. Ama bazı kişiler öğrenmiş nasıl öyle elin iki elinizle tutabiliyorsunuz. İnan anlamıyorum yani. Ben niye tutamıyorum? Kamerayla çekmediğim için herhalde. Kameraya başınız ya oraya duruyor olabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. Ben kendim yapamıyorum mu? Tabletten çektiğim için. Şöyle elmaları alalım.
Bu arada Özgüç TV kanalını ben çok seviyorum. Ve PKX'de oynadığı için buraya PKX'de topluluğuna gelmiş. Ben buna hala inanamıyorum. Özgüç TV'ye aboneyim. Siz de abone olursanız sevinirim. Bakalım bunu alalım. Evet. İnşallah arkadaşım aramaz, yoksa video kesilir ya. Bu arada videoları 6 dakika 5 dakika çekiyorum. Çünkü çok uzun çektiğimde izlenmeler düşük oluyor. İlk videom bayağı izlenmiş. Tanıtım videosu. Hop. Allah, şunu da alalım. Hı. Şimdi 20 tane ananas. Sonra robotun içindeki <clears throat> görevleri yapacağım. Bu arada bana PKX'de arkadaşlık atarsanız ben kabul ederim. Adım PKX'de şimdi göstereceğim. Eskiden de göstermiştim. Hı, tamam alalım. PKX'de adım. Yeni çıkartma geldi. Alalım. Az önce herkese kabul ettiğim geldi. Ben de arkadaşlık atabilirsiniz diye şey dedim. Acaba beni duyuyor mu? Aa, Ayşe diye birisi arkadaşlık atmış. Kabul ediyorum. Ay. Çevrim içiymiş. İnanmıyorum. Şimdi ben kendim bulmam lazım. Nereden bulunuyordu? Adım Leon arkadaşlar. İsterseniz bana arkadaşlık atabilirsiniz. Şimdi robotun içindeki oyunları oynayacağım. Bu arada ben buna üstü almak için bayağı uğraştım. Biraz yüzlerde falan elmas biriktirmiştim. Sonra para yatırdık. Ama burası da hala açılmadı ya. Çok üzüldüm. Ne zaman açılacak hiç bilmiyorum.
Evet, hemen girelim. 20, 18, 7, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Elena diye birisi geldi. Başını S ekleseydi Selena olurdu. Başla. Eskiden Türkçe değildi oyun. Yani artık Türkçe olmuş. Ya sinir oldum. Niye düştü? Eskiden bu oyunun yöneticisi İngiliz biriydi veya yabancı biriydi herhalde. Özgüç TV olduğu için Türkçe'ye çevirmişler. Ya nerede? Şuradan. Ay düşme. Ben olacağımı düşünmüyorum. Ben olmam çünkü. Emin değilim de olacağım. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkayım, ne olur. 50 saat beklerim yani. Allah, gene düştük. Push. Ya. Kız beni geçmişti mi? Geçmemiş, tamam. 80 saniye oldu. 64 saniye olmama. 64 saniyede gelmedim. 3 yıldız. Yahoo. 7 dakika olmuş ya. İnanmıyorum. 4 maç yaptık. Hemen 7 dakika. Hemen 7 dakika. Yarışma devam ediyor. Hadi artık, hadi hadi hadi. Allah, sıkıştım. Hayır, hayır, sıkıştım. Ya ben de aşağı atlayacağım. Burada neden aşağı atlanmıyor? Atlıyordum. Pum. Puf. Of ya. Yarışma devam etmesin. Evet, devam edelim. 8, 7, 6, 5. Elena yine geldi. 4, 3. Tam da 5 veya 4 saniye kala geliyor Elena. Koş. Ya. Hop. Yani ben neden düşüyorum? Hızlı gittiğim için düşüyorum. Yok artık ya. Ben daha ne diyeyim sana oyun. Bu turdan sonra bitiriyorum. 8 dakika oldu. 10 dakika olur bunu bitirince. Allah, nereden gideceğim? Yol tıkandı. Ha, şuradan gideyim. Nereden ya? Bu labirent ben bir ezberleyemedim. Ya gene düştüm.
Hayır, hayır. Altay'ın, Altay'ın, Altay'ın sana çıkacağım Altay'ın. Yukarı çık. Ne çabuk çıktın ya. Üf. Yüzerek de gitmek çok sıkıcı. Yani o kadar onu bekleyeyim ben. Sen de hemencik beni düşür. Ayıp ettin oyun. Burada 9 dakika olmuş. Ve pum, kutu geldi. Ya elmas vermedi ya. Bugünlük bu kadar. Bugünlük değil aslında. Bu video bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 100 abone olunca canlı yayın açacağım. Şimdiki videom arkadaşımın tabletinin şarjı dolduysa arkadaşımla video çekeceğim. İnşallah çekebilirim. Bay bay.